Aç kapıyı aç. Aç tamam.
Aç temizliğini.
Abi ben paspas yapıyorum tek başına.
Kardeş açar mısın kapıyı?
Aç aç.
Çilingir çağıracağım yoksa aç şu kapıyı.
Abi kapıyı açmıyor, temizlik yapıyorum.
Tamam, açar mısın kapıyı?
Abi yasaktır, içeri ne alaka yapıyor?
Polisim kardeş, ben polisim, tamam. Beni açar mısın? Kontrol yapacağım.
Buyurun.
Kaldır kepenkeni abi. Kepenkeni kaldır. Kaldır kepenkeni iyice. Kaldır. İçeride müşteri yok değil mi?
Hı?
İçeride müşteri yok.
İçeri eleman var, temizlik yapıyorum.
Tamam, kaldır kepengi kaldır.
Tamam, bu kadar kaldırayım zaten, ne?
Ya kaldırır mısın kepengi abi? Kaldır kepengi. Kaldır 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 kaldır. Kaldır. Kaldır kaldır abim, kaldır kepenkini.
Tamam daha ne, neye kaldırayım daha yeter.
Abla gel böyle. Gel abla böyle.
Bırak alınan eşyaları.
Böyle mi temizlik yapıyorsun abi?
Hı?
Şu an temizlik mi yapıyor bu ablalar?
Abi temizlik yapıyordu, içeri geldi, ben de bir şey demedim yani. Ben de Ahmet söyle.
Kepengi kapa, bu kadar adam nasıl içeriye geldi sen temizlik yaparken?
Billahi de temizlik yaptım, billahi de paspas yapıyordum abi bitirdim.
Biz açık diye girdik hemen ya, şeyde şeker falan yok diye.
Tamam abla.
Tamam.
Tamam. Siz sokağa çıkmamanız gerekiyor abla. Sizin de kimlikleriniz gerekiyor.
Ama tamam da ekmek aldık, mecbur çıkacağız ekmek almaya.
Sizin kimlikleriniz yanınızda mı?
Yok ki.
Yok.
Kimlikleriniz yanınızda değil. Siz beyefendi?
Abi ben halk ekmeği almaya geldim, baktım açık.
Bırakır mısınız abicim? Eşyalarınızı bırakın. Şu kapıyı tam olarak açar mısın abi? Kapıyı tam olarak aç.
Çıkabiliyor muyum?
Abla kimliğiniz lazım. Remzi.
Kimliğim yok.
Siz de gelin.
Ay bıktım ya.
Gel kardeş. Siz? Siz? Gel abi, kimliğini alayım.
Çalışıyor o, çalışıyor abi, elemandır eleman.
Kimliğini alabilir miyim abi? Şimdi işçi sigortasızlıktan işte. Sigortası var mı arkadaş?
Arkadaşım var.
Burada sigortası var mı?
Var.
Evraklarını göster abi. Beyefendi siz?
Ekmek almaya geldik ama.
Kardeşim marketin kapalı olması lazım. Sizin fırına gitmeniz gerekiyor. Fırında değilsin şu an, markettesin.
Fırında aldım ya, çıktım.
Markette dolaşıyorsun. Gereksiz yere dolaşmaman gerekiyor. Evinde olman lazım. Kimliğini alayım sizin de.
Kimlik yok ki, eşim bana.
Beyefendi bakar mısınız? Sizin de kimliğinizi alalım.
Kim yok dışarı çıktı.
Kimlik yok.
Gelin beyefendi.
Ekmek almaya geldim ben.
Gelin böyle dışarı alalım sizi de.
Sen ver vergiler basın o fotoğrafı.
Başka kimse var mı? Kardeşim gel, sen de gel. Gel.
Ekmek, ekmek aldım.
Kimliğinle birlikte dışarıya alayım seni. İçeride kimse var mı? Beyefendi kimliğinizi alayım, bekleyin bir dakika. İçeride kimse var mı?
Siz de belediye olarak ceza mı yazacaksınız şimdi? Ne, ne işlem yapacaksınız?
Müştereken uyguluyoruz cezamızı. Biz şimdi şey ruhsatını kontrol edeceğiz.
Emniyet, emniyet şey yapmış. İki tane iki tane işlem olmayacağı için sadece emniyet yapacak.
Emniyet sokağa çıkma yasağından emniyet yazacak. Biz şimdi e, bir ruhsatla vergi levhasını görelim biz beyefendi.
Tamam da e, şimdi
Bir şey yok ablam, o kadar korkmana gerek yok.
Yasak olmasına rağmen müşteri almışsınız.
müşteri almak şimdi şöyle, ben içeride kendi temizlik yapıyordu, zorla içeri geldiler. Ben haberim yoktu vallahi içeri.
Zorla insanlar mı içeri girdi?
İçeri he, ben temizlik yapıyordu bile haberimiz yoktu. Yani haberim olsaydı ben zaten kendi temizlik, akşam temizlik yapmadı.
Polis geldiğinde kepeneği indirdiniz ama.
Ha?
Polis geldiğinde hemen kepeneği indirdiniz ama.
Yok, köpek kendine indirmedim beni. Zaten kapatıyordum ben yani o anda.
Evrak gösterebilir misiniz bana?
Polis geldiği an kapatmaya başladınız.
Anda, anda kap. Yok, polis anda değil yani.
Evrak var.
Daha önce kapalıydı, yarımdı yani.
Kimliğin nerede? Tamam, dışarıda geç, sen de işlemi yapasın.
İsminiz soy isminiz ne?
Hı?
İsminiz soy isminiz.
İsmim e, Raif Baran.
Aynen.
Nasıl abi?
Söyleyeceğim.